Evet arkadaşlar, Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video çekmiştim arkadaşlar Survivor serisinin ikinci bölümünü. Ama nasıl desem, video olmamış arkadaşlar. Yani ben çektim sanıyordum ama olmamış. Ve ben bir sürü şey yaptım. Hatta ikinci katı bile çıkmıştım videoda arkadaşlar. Ama video çekmemiş. Ondan şey oldu arkadaşlar. Nasıl desem, böyle idare edeceğiz artık. Ben bayağı şey topladım videoda arkadaşlar. Bu bölümde Survivor'da şey yapacağız. Nasıl desem, kendimize bir çiftlik ve ahır yapacağız arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Ama bizim ironumuz yok. Yani bu ne demek? Şeye çıkacağız arkadaşlar. İron bulmaya falan çıkacağız. Bize yani 3 tane iron yetiyor. Çünkü kova yapmamız lazım. Biz nereden gidecektik madenimize? Şuradan hemen açık havamızı açalım. Tamam. Şuradan şöyle gidelim. Arkadaşlar bu video hani kısa olacak gibi gibi. Ha, ironumuzu bulduk bile. 2 3, şuralarda da vardı. Şu 4, şu 5. Şuralarda var mı? Olsun. Neyse. Başka. Aa, maden. Oo, bu güzel oldu bak arkadaşlar. Maden bulduk. Çok güzel oldu. Ben buraya yol yaparım. Aynen yol yaparım ben. Şey dışı tabii ki de. Ne dışı? Video dışı. Yol yaparım ben buraya. Aynen yaparım ben buraya yolu. Merdivenle yol yaparım ve madenimizi 3. bölümde de şey yaparız arkadaşlar. Madenimizi keşfedeceğiz. Aa, ne kadar kaldı?
Başka bir şey. Neyse böyle dursun. Çim yapmayalım. Hemen eritelim. Kömürümüz zaten kömürümüz var diyecektim ama videoda yapmıştım ve video bitmişti, doğru, aynen. Kömür de toplamıştım arkadaşlar videodayken. Acıkmışız ya. Neyse biz şey yapalım. Su var mı diye bir bakalım arkadaşlar şuralarda bir yerlerde. Ve köpek de yapmıştım ama maalesef kalktı ve beni takip et. Koru beni. Gel lan buraya. Gelsene. Otur o zaman. Lan kaybolma, otur. Evet, sen burada dur. Biz acıkmışız. Biz suyu nereden bulacağız şimdi, kaybolacağız. Kaybolursak mecbur şeye geçeceğiz arkadaşlar. Ha, spawn point çekmiştim herhalde ben. Spawn point çekmiştim. Aha tamam, bulduk. Biz buraya neden geldik? Hemen game mode'a geçelim ve evimize gidelim. Çünkü çok uzun süre sürecek. Game mode 1. Ve bizim şekil evimiz çok güzel ya. Güzel yaptık ya. Aynen güzel. Game mode 0. Pişmiştir ya herhalde. Aynen pişmiş. Şuraya bir et koyalım. Şuradan <clears throat> bir kova. Başka. Başka önemli bir şey yok. Yemek yiyelim de gidelim. Şunu koyalım. Evet, gidiyoruz. Bu bayağı dolu. Evimizin kapısını kapatalım.
Biz sınırsız su yapmamız lazım. Biz bunu nasıl yapacağız? Uf, uğraşmak çok zor olacak. Ama uğraşacağız mecbur. Aynen birinciyi getirdik. Şuraya bir yer açalım şöyle. Bir şu köşeye bir. Bugün üçüncü video olacak arkadaşlar bu. Yani bugün bayağı bir çok video attım. Yarın da inşallah bu kadar atabilirim. Yarın bir tane video atsam yeter be. Ama ne atacağım işte o var. Şey çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar ben. Need for Speed Most Wanted, Most Wanted hani polisli olan var ya arkadaşlar. Onun şeyini çekmeyi düşünüyorum. Nasıl desem. Diyemedim ya, böyle şey yok. Neyse şimdi uğraşmayacağım ben. Onun diyemiyorum ya, bu ne? İşte onu çekeceğim arkadaşlar. Şeyini çekeceğim ama. Nasıl desem. Hani hayatta kalma gibi bir şey işte. Söyleyemedim. Kariyer çekeceğim arkadaşlar. Bakacağım ya, oyunlar gittikçe ilerliyor arkadaşlar. Hatta NFS bile çekebilirim ama o çok eski. Yani Need for Speed Most Wanted yine ondan iyi birazcık. Oyun yok ama yüklemeyi düşünüyorum. Hani Flash'ım da var. NFS de var arkadaşlar. İsterseniz onu da çekebilirim. Bana dediğim gibi oyun da önerebilirsiniz. Oğlum yürü gidin. Bir tane kaldı. Ondan sonra yatalım diyeceğim. Yatamayacağım ki. Öyle. Şunu kes bari ya. Zıplasam.
Bu sondu. Tamam. Lan oğlum öldüm ya. Öldüm. Öldüm. Öldüm ya. Ne yapacağız şimdi? Yapacak bir şey yok ya. Dur bir çekil ya. Uf, yürü git şuradan. Arkadaşlar çok özür dilerim. Daha yeni başladığımız için oyuna, yoksa hani seriye daha yeni başladığımız için, yoksa yapmayacaktım. Şunu koyalım. Bu son herhalde ya. Kaçıncı bu? Nerede bizim ev? Evde güzeldir ya. Şunu vereyim. Şunu koyalım. Koyduk, tamam. Bir bakacağım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bakalım. Sıfır. Çok iyi yaptık ya. Bizim kaç yünümüz oldu ki acaba? Bir şuradan aşağı düşelim. Lan ya çok kötü oynuyorum. Ha, sınırsız oldu, tamam, çok güzel. Güzel. Şimdi hemen bir şöyle. Lan ne yapıyorum ben? Tamam. Tamam. O değil de biz nasıl yapacağız şey ya? Sınırsız su değil mi lan bu?
Buna hiç uğraşamam arkadaşlar. Şimdi hemen bir çiftliğimizi yapalım ve bitirelim. Aynen çiftliğimiz. Şeyimizi yapalım. Ne derler ona? Kulüp ya. Ne derler? Buraya niye zombi gelmiyor ki acaba? Şuradan nelerimiz var bizim? Taştan yapacağım. Oha, saat kaç olmuş? Arkaya da bir kulübe yapayım. Ya ben ne yapıyorum? Şuraya boşluk bırakalım. Öbür şu anda arkadaşlar şunu bitirdikten sonra gitmem lazım. Çok özür dilerim. Akşam akşam bu yapılır mı ya? Kaç? 3, 4 tane. 4 tane. Lan köpek gel. Abi böyle şey yok ya. Ölme lan. Allah razı olsun köpek. Ya tövbe yarabbim. Köpek şunu da öldür. Köpek sen yaklaşma. Dur. Neyse. Sağ ol. Çitimizi aldık. Bu böyle.
Ya keşke hiç hiç çekmesin. Neyse. Geç kalacağım. Lan az daha vuruyordum var ya köpüşüme. Arkadaşlar bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.